ATSYH hisse senedi analizi. Hisse senedi, 28 Nisan, 25 Temmuz 2025 tarihleri arasında volatil bir seyir izlemiş. Açılış fiyatı 45,00 TL'den kapanış fiyatı 52,80 TL'ye yükselerek yaklaşık %17,33 artış göstermiştir. Bu dönemde en yüksek seviye 73 Türk Lirası 25 kuruş, 11 Haziran ve en düşük seviye 42 Türk Lirası 12 kuruş, 6 Mayıs olarak kaydedilmiştir. Önemli fiyat hareketleri arasında 15 Mayıs'ta %9,91'lik yükseliş, kapanış 49 Türk Lirası 66 kuruş, 16 Mayıs'ta %6,72'lik artış, kapanış 53 Türk Lirası ve 14 Temmuz'da %9,98'lik düşüş, kapanış 51 Türk Lirası 25 kuruş yer almaktadır. Hacim 14.716, 26 Haziran ile 144.802, 25 Temmuz arasında değişmiş. Günlük ortalama 62.400 lot olmuştur. 25 Temmuz'da hacim 144.802 lot ile yüksek. Fiyat %9,95 artışla 52 Türk Lirası 80 kuruş olmuştur. Bu da güçlü alım ilgisini işaret eder. Fiyat ve hacim trendleri. Fiyat aralığı, açılış 45 Türk Lirası, 28 Nisan, kapanış 52 Türk Lirası 80 kuruş, 25 Temmuz, en yüksek 73 Türk Lirası 25 kuruş, 11 Haziran, en düşük 42 Türk Lirası 12 kuruş, 6 Mayıs. Hacim, ortalama 62.400 lot. Yüksek hacimli günler, 16 Mayıs, 141.352, 6.72 i, 20 Mayıs, 136.964, 10.00 i, 14 Temmuz, 162.899, 9.98 i, 25 Temmuz, 144.802, 9.95. Temmuz ayındaki yüksek hacimler satış ve toparlanma dönemlerine işaret eder. Volatilite, Mayıs ortasında 49,66 TL'den 57,70 TL'ye ve Haziran başında 68,20 TL'den 59,00 TL'ye keskin dalgalanmalar gözlenmiştir. Teknik göstergeler, 25 Temmuz itibarıyla. Hareketli ortalamalar. 5 günlük SMA, 49 Türk Lirası 52 kuruş, EMA, 50 Türk Lirası 47 kuruş, kapanışın üstünde, kısa vadeli yükseliş sinyali. 10 günlük SMA, 51 Türk Lirası 13 kuruş, EMA, 51 Türk Lirası 74 kuruş, 20 günlük SMA, 55 Türk Lirası 20 kuruş, EMA, 54 Türk Lirası 21 kuruş, kısa vadeli düşüş eğilimi. 50 günlük SMA, 57 Türk Lirası 61 kuruş, EMA, 55 Türk Lirası 23 kuruş, 200 günlük SMA, 48 Türk Lirası 66 kuruş, EMA, 49 Türk Lirası 2 kuruş, uzun vadeli yükseliş eğilimi.
5 günlük SMA'nın 20 günlük SMA'nın altına düşmesi, Temmuz ortası, kısa vadeli düşüş sinyali vermiştir. Momentum göstergeleri. 14 günlük RSI 45,05, nötr, 50'nin altında, toparlanma potansiyeli. 15 günlük stokastik İK 7,98, ID 7,45, 5 günlük İK 34,58, ID 14,74, kısa vadeli toparlanma sinyali. 14 günlük MFU 28,87, düşük para akışı, alım baskısı zayıf. MACD 2,63, sinyal 1,88, histogram 0,75, düşüş momentumu, ancak daralan histogram toparlanma öneriyor. ADX 14 günlük 21,32, zayıf trend, konsolidasyon mümkün. Aron osilatörü 78-57, Aron up 8, Aron down 92, düşüş eğilimi baskın. Bollinger bantları üst 64 Türk Lirası 64 kuruş, orta 55 Türk Lirası 20 kuruş, alt 45 Türk Lirası 77 kuruş, fiyat alt banda yakın, toparlanma potansiyeli. Parabolik SAR 54 Türk Lirası 30 kuruş, fiyatın altında, düşüş sinyali. ATR 14 günlük 2,40, yüksek volatilite. VWAP 49 Türk Lirası 51 kuruş, fiyat VWAP'ın üstünde, günlük yükseliş eğilimi. Trend Analizi. Açılış fiyatları üzerinde yapılan doğrusal regresyon, günlük 0,07 TL'lik bir artış gösteriyor. R 0,72. Bu da orta vadeli yükseliş trendine işaret ediyor. 28 Temmuz için tahmini açılış fiyatı 52.00 53.00 Türk Lirası. Teknik göstergeler ve ATR baz alındığında fiyat aralığı 49 60 55 20 TL. Destek ve direnç seviyeleri. Direnç 51 Türk Lirası 74 kuruş, 10 günlük EMA 52 Türk Lirası 80 kuruş, 25 Temmuz kapanış 55 Türk Lirası 20 kuruş, 20 günlük SMA. Destek 49 Türk Lirası 52 kuruş, 5 günlük SMA 48 Türk Lirası 2 kuruş, 24 Temmuz kapanış 45 Türk Lirası 77 kuruş, Bollinger Alt Band. Mevcut fiyat 52 Türk Lirası 80 kuruş. Destek 3,28 birim. Dirence 2,40 birim mesafede. Toparlanma mümkün. 28 Temmuz için gün içi tahmin. ATR 2,40 kullanılarak 52 Türk Lirası 80 kuruş açılış fiyatından tahmini gün içi aralık. En yüksek 55 Türk Lirası 20 kuruş. En düşük 50 Türk Lirası 40 kuruş bu direnç 55 Türk Lirası 20 kuruş ve destek 49 Türk Lirası 52 kuruş ile uyumludur.
4.80 TL'lik bir işlem aralığı önerir. 28 Temmuz için senaryolar. Yükseliş. Hacim 120 000 lot ve RSI 50 olursa, açılış 52-50 Türk Lirası, 55 Türk Lirası 20 kuruş veya 57 Türk Lirası 61 kuruş, 50 günlük SMA test edilebilir. 55 Türk Lirası 20 kuruş kırılırsa 60 Türk Lirası hedeflenebilir. Düşüş. Hacim 80 bin lot ve stokastiki K20 olursa, açılış 52.00 Türk Lirası, 49 Türk Lirası 52 kuruş veya 45 Türk Lirası 77 kuruş test edilebilir. 45 Türk Lirası 77 kuruş kırılırsa 43 Türk Lirası 66 kuruş, 5 Mayıs hedeflenebilir. Nötr, RSI 45,05 ve hacim 144.802 ile en olası senaryo 52.00 53.00 Türk Lirası açılış ve 50 40 55 20 Türk Lirası arasında hareket. Haber akışı veya sektör gelişmeleri kırılma yaratabilir. Ek bilgiler. Hacim zirveleri 14 Temmuz 162.899 9 98 I 25 Temmuz 144.802 9 95 I 16 Mayıs 141.352 K6 72 I yoğun alım-satım dönemlerini gösterir. OBV 49.879 pozitif ancak zayıf alım baskısını yansıtır. Beta 14 günlük 0,46 düşük volatilite, piyasa hareketlerine karşı daha az duyarlı. Riskler: düşük MFU 28,87 ve Aron osilatörü 78,57 düşüş baskısını, yüksek ATR 2,40 volatiliteyi gösterir. MACD 0,75 düşüş momentumunu teyit eder. Piyasa bağlamı, ATSYH ile ilgili haberler veya sektör trendleri izlenmeli. Hacim 120 000 lot toparlanma. 50 bin lot konsolidasyon sinyali verebilir. Sonuç: ATSYH hissesi 3 ayda %17,33 yükseldi. Ancak Haziran zirvesi 73 Türk Lirası 25 kuruş. Sonrası konsolidasyona geçti. 28 Temmuz için tahmini açılış 52 00 53 00 Türk Lirası. Gün içi aralık 50 40 55 20 TL. Göstergeler RSI 45,05, MACD 0,75 düşüş momentumuyla birlikte toparlanma potansiyeli gösteriyor. Yüksek hacim 55,20 TL hareketi destekleyebilir. Düşük hacim ise 45,77 TL'ye düşüş riski taşır. Yatırımcılar, şirket haberlerini ve sektör gelişmelerini takip etmelidir.